Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın güncellemesine bakacağız. Kendi yapımda bayağı benim güncelleme çok geç geldi. Bazı baktım böyle kutular falan da gelmiyor. Hatta videoyu aldım. Video indirilmedi falan, bir şeyler oldu, neyse.
Free candy!
Girdik oyunda şu anda. Hatta bakın burada da bir tane 7 günlük bir şey vardı. Nerede o? Bakın ben şey hesaplarına geldim. Hatta bu şey 7 günlük böyle size saçma sapan ödüller veriyor arkadaşlar. Hiç böyle bayağı gereksiz ödüller veriyor. Neyse şimdi maçımızı oynayacağız arkadaşlar ve kutularımızı alacağız. Kutuları demin bana vermemişti. Şimdi tekrar bakacağız arkadaşlar. Belki kendi şimdi belki Cemal'in hepsine geldi arkadaşlar. Yani bunu geç geldi. Şimdi bakacağız. Çok fazla olan var bu haritada.
Try my special candy. <laughs>
Şimdi hemen şu kutuyu kıralım. Orada da kimse geçmiyor. Çok iyi bir şey. Ulan orada bir taş oynadı. Orada biri var. Nereden bildim? Ben orayı izliyorum arkadaşlar. Şey diyeceğim. Ben onu nasıl gördüm ya? Hayır, onu gördüğümü adamın olduğunu anlamam ama onu görmem ilginç mesela arkadaşlar. Adamın olduğunu anlamam.
What caramel?
Hayır.
Melted.
Keşke ya benimle böyle saldırma falan deseydi.
Mandy is my name.
Neyse.
Sweetness ain't my game.
Edgar'a böyle çok kaybediyorum arkadaşlar. O yüzden almayacağım ben Edgar'ı. Neyi alayım? Buster'la görev var. Üçlü görev. O görev bir şey yaramış arkadaşlar. İşte mesela eskiden şöyle mesela eskiden böyle karakterler benim çok sıkıntı çıkartıyor böyle. Haber aynı oyun modundan mesela oyun modu elmas kapmaca falan.
Time to start the show!
Buster'la kazanacağımı düşünüyorum çünkü diğeri gibi de değil. Buster çok güçlü karakter ya. Buster'la böyle Buster oyunu yenen Buster oyuna yenen en iyi kromatiklerden bir tanesi. Şöyle. Dibinden kıralım. Tam bu arada tam dibinden vurunca şey oluyor arkadaşlar. Şurada biri var mı? Yok. Ya o maçımı kazandım ya. Acaba birinci olmak mı gerekiyor arkadaşlar kazanmak için? Bu maçta birinci olmaya çalışacağım ben. Uzaklaşayım şundan da sonra birinci olmaya çalışırım. Aslında yüküm daha fazla da. Onun dibime gelmemesi gerekiyor.
I felt nothing!
Tamam. Ama bir maç daha aldık. 5. Ondan dördüncü olayım. Her yerde insan var ya. Dördü olduk. Şurada ben saklanacağım. O zaman başka şeyler oynarım ben. En azından can doldurayım. Oğlum gaz sonra bir tek ilerlerse. Ya. Mesela şu an benim vermesi gerekiyor. Çünkü dördüncü olmak kazanmak demektir ama demiyoruz işte, gördünüz mü?
Welcome to the screening.
Acaba bunun hakkında bir şey falan yaptılar mı? Çünkü güzel o zaman bakıyoruz. Kromatik işte. Kutular nerede? Sihirli orman. Sihirli orman diyor. Sonra dengeleme çıkalım. Geç. Geç. Değişiklerden mi gelir? Dur. Acaba Avustralya'dan taşındı. Şimdi biz birinci sezona birlikte mi gelecek? 5 gün kalmış zaten artık. Öyle bir de çok fena bir şey olmaz arkadaşlar. 5 gün kalmış yani. Bu arada size de şu kostümü de göstereyim. Mavi tarafta da şu anda Star'a geldi arkadaşlar. Şöyle bir kostüm. Deneme merkezine göstereceğim arkadaşlar. Sonra Anka Crow'u deneyeceğiz arkadaşlar çünkü gelmiyor. Maşallah demiştim. Kostüm böyle görünüyor işte. Aklınıza bir şeylerle. O atışlarının hepsi aynı. Ultisi falan da aynı. Ya da göstereyim size. Yani sadece bir değişiklik yok ama bu bayağı güzel olmuş kostüm. Yani 80 taşlı kostüm gibi olmuş böyle şey gibi. Hasar neyse. Bizim Anka Crow'a çok güzel bir remodel geldi hatta yani. Şu anda kostüm 200 oyundaki en iyi galiba kostümlerden biri oldu. Hatta bence en iyi kostüm artık Anka Crow'da arkadaşlar. Eskiden ben bunu hatta şu çok güzeldi. Aslında eşleşik gibiler de. Bakın öncelikle Crow oluyor, sonra bu oluyor, sonra bu oluyor, neyse. Atış yapan her şey değişti kostümün. Göstereyim size. Kostüm böyle ooo bakın bu çok güzel oldu kostüm. Atışları zaten oyundaki en iyi atış efekti galiba bu. Yani atış efekti yani bana göre oyundaki en iyi atış efekti.
Ultisi zaten bayağı iyi. Çok şey değişmemiş yani. Animasyon falan da keşke değişmedi. Eskiden bakın böyle oluyordu ultisinde. Keşke bunu böyle gelecek önce animasyon gibi yapsaydı. Bakın acaba kaç ulti atabileceğim.
Is it hot in here, or is it just me?
Bitti bitti değil mi? Neyse onları da şöyle öldürebilirim.
I can go on and on.
Sonra kalktan kar geldi ama şu anda ben onu gösteremiyorum ben de. İşte dükkanda olmadığı için ve bende olmadığı için kostüm. Hemen bakalım modu da gelmiş bu arada, işte diyor. 5 savaş kazandı. Tek hesaplaşmada stack bölge modunda diyor. 8 savaş kazanımla bastır hemen diye diyor. Bilmiyorum bu arada keşke bir tek veya ya çok alakasız mesela. Şunların hepsi aynı dakikadır. Bu modda çok alakası olmuş. Keşke mesela tek hesaplaşma, çift hesaplaşma diye şeyler gelecekler. Ya Dualon knockout zaten çok farkı yok arkadaşlar. Aynı şey. Görev değiştiriyor. Şimdi değiştireceğim ya. Bakayım. Alaşağı mı? Geldi mi alaşağı modu? Durun bakayım. Yok alaşağı. Alaşağı modu burada geldi gösteriyor galiba. Gelecek arkadaşlar alaşağı modu da neyse. O zaman bu videomuzun da bir de artık Star Wall'un da şuradaki şuraya savaşın altından bakıyorsunuz. İlk başta biraz şey olmuş da böyle daha iyi olmuş bence böyle. Ekran büyümüş galiba, küçülmüş. Neyse. Bir şey olmuş ekranda, neyse. Böyle bakıyorsunuz. Bir de görevliler de Star Wall'un yerine geçti. Bu da dönüyor. <laughs> Görevini de böyle tıklayarak yapabiliyorsunuz. Ve hala görevlerim ama Brawl Pass'te var yani. Bence şu görevleri savaşın altından savaşınca buraya koysalar daha iyi olurmuş. Neyse ama eskiden bu görevlere girmek çok dert oluyordu. Ben yerine falan böyle. Neyse bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.